Artık kış ayları geldi arkadaşlar. 11. aydayız ve şu anda 12. aya çok yaklaştık. O yüzden biz de dedik ki elimizde yağlı radyatörler var. Bunları sizlere gösterelim görsel olarak. Siz de onlara göre evinize tercih edebilirsiniz. Tabii şöyle ürünlere yakından bakalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi bunlarda 9'lu ve 11'li olarak ürünlerimiz var. Şimdi ilk en küçükten başlayalım bu arada. En küçük olan ürünümüz arkadaşlar bu 9'lu. Bu arada şöyle hem fiyatını da göstereyim. Tabii bu 11. ayın içerisindeki fiyatı, bu değişiklik yapabilir bu arada. Kullanım olarak bunlar içeri saklanabiliyor. Bu arada çıkarttıktan sonra bakın şöyle özellikle göstereyim. Bakın o yönden gayet güzel yapmışlar. Kullanım olarak ise manuel kullanımlıdır. Peteklerin aynı şekilde birinci, ikinci ve üçüncü kademe ve ısıyı yükseltme özelliği de mevcut olarak var. Bu 9'lu olan ürünümüz. Bir de bunun aynı şekilde bakın hemen yan kısımda yine 11'li olanı bu arada arkadaşlar. 11'lisinde de yine aynı şekilde manuel olarak kullanım imkanı mevcut olarak var. Ve 11. aydaki şöyle fiyatına da hem bakalım hem bunu da görmüş olursunuz. Ve bir de bunun 11'li modelimize baktığımız zaman ise yan kısımda bakın dokunmatik özellikli ve dijital panelli bir üründür.
Diğer
Tabii bunun ek avantajı arkadaşlar şöyle üzerinde görmüş olduğunuz gibi kumandayla dahi kontrol edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde yan kısımlarında direkt yatabilir özellikle. Ve şu anda 11. aydaki hem fiyatını da görmüş olun. Tabii şu anda önümüz kış olduğu için gerçekten bu konuda evet çok kullanacağınız bir ürünler diyebiliriz. Güç olarak bu arada baktığımız zaman arkadaşlar bu 11'liler bu arada 2300 watt gücüne geliyor. 9'lu olanımız ise 2000 watt gücünde olan bir üründür. Tabii biz bunları şimdi görsel olarak size gösterelim dedik işin açıkçası. Siz de biliyorsunuz ki önümüz kış ayı olduğu için buna göre tercihler de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.